Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şu meşhur olan gezegen patlatma hakkında olan o oyunu oynayacağız. Ee, yeni şeyler gelmiş, onlara bakacağız. Yeni özellikler falan gelmiş, yeni silahlar falan, o tür şeyler gelmiş. Mesela yıldırım gelmiş. Roketlerde şurada bir tane roket gelmiş. Burada güç kalkanı, yeni bir lazer ve matkabımsı bir şey ve bir de kalkan kalmış. Kalkan gelmiş. Yaratıklarda ise de bir tane şu hayaletimsi bir karakter gelmiş. Hepsini sırayla bakacağız. Şimdi başlamadan önce aşağıdan abone olup like atıp yorumlarda ise de daha çok bu tür oyunu oynayayım mı oynamayayım mı yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ee, yaratıkla başlayalım. Ee, şöyle güneş alan bir tarafa doğru getirerek tıkladım. Bir duman geldi. Yapıştırdı ve bu. Orada bir delik oluştu. Evet. Hmm, şurada bir şey var. Güç kalkanı var. Bunu şuraya gönderelim. Böyle bir şeymiş. Kalkan. Ee, ona bir tane şey yollayalım. Roket yollayalım. Atalım. Hmm. Kaldırabiliyor. Bunu da kaldırabiliyor. Ee, meteor atak. Ay atak. Birkaç tane ay atak. Tamam. Yıldırım atsak şuraya. Oha. Bayağı güçlü. Ee, gezegenin yarısını yedi. <laughs> üç, iki, bir gözükmesin. Yeni şu yeni roketi gösterelim. Bunu daha önce bir kere denedim ama baya kötü. Bir tane atmak yetiyor ki bütün bir gezegeni yok etmek için. Böyle bir tane salladım. Böyle patlıyor. Genişliyor. Bir duman oluşturuyor. O duman içe doğru çöküyor. Ve bütün gezegeni öldürüyor. Tek seferde. Ee, göstermedim. Ha, şu matkap var. Böyle bir şey. Böyle bir şey arkadaşlar. Deliyor. Öbür taraftan çıkıp gidiyor. Yani bir şey değil hemen hemen. Böyle bir şey. Bu ise şey, bir tür uydu. Uydu lazeri. Dünyanın etrafını tur atıyor. Sıfır bir dünya açık. Ama sıfır bir dünya içinde reklam sokuyor. Gezegen değiştirek. Şunu alak. Bu çünkü bunda bir özellik gelmiş sanırım. Çünkü artık o kadar kolay kolay patlamıyor. Kendine ait bir güç kalkanı var artık bu gezegenin. Atıyorum. Ama bunu çürütmüyor ya da patlatmıyor. İçten yok etmiyor. Hiçbir şey yapmıyor. Kendine bir güç kalkanı varmış gibi. İstesem bile kolay kolay onu yok edemem. Hatta şunu yollasam bile patlamaz. Bunu biliyorsunuzdur tahminen. Daha önce büyük YouTuber'lar tarafından görmüşsünüzdür herhalde. Bu tek atan lazer gezegeni tamamen ya patlatıyor.
Ama bunda etki yapmıyor. Kendine bir güç kalkanı var çünkü bu gezegenin. Bundan beş altı tane birden yollayarsam ancak patlatabiliyor. Arka arkaya beş tane falan. beş altı tane. Orada kocaman bir uydu silahı gibi duruyor. Daha şiddetli vuruyor. Aa, yine patlatmadı. Orada bu gezegenin bir çekirdeği şey. Çok fazla yolladım. Gücün büyük bir kısmını emdi. Enteresan bir şey olacak. Bu gezegen patlamıyor. Biraz yavaşladı oyun. Oyunu çökerttim.
Oyunu çökerttim. Ee, Mars'a gitsek. Normalde bu lazer tek atıyor. Gördüğünüz üzere bir tane yollasam bütün gezegeni yok ediyor, ortadan temizliyor. Vurdum mu dibe kadar götürüyor. Kızartıyor ve patlatıyor. Bir tanesi yetiyor. Ama bir şey denemek isterim. Güç kalkanının nasıl bir şey var onu öğrenmek isterim. Nasıl bir koruma gücü var denemek isterim. Bu yüzden bir tane şundan yolluyorum. Delme gücünü görelim şunun. Durdu. <laughs> Arka arkaya üç tane daha. Bak. Mars'ı da mahvettik. İçinden geçiyor. Temizledi. <laughs>
Sera hadi gel kartop oynayalım hadi hadi.
Kalkan güçlü. Evet. Bayağı güçlü. Ciddi güç. Evet. Bundan bu kadardı. Burada Yani bu, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda da bunun devamını çekeyim mi çekmeyeyim mi yazabilirsiniz. Hoşça kalın.